Merhaba arkadaşlar, Efe Oyunda'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte ilk facecam'li videomu çekiyorum arkadaşlar ve <coughs> tabii ki de Ege'cim git kameradan. Ve bugün oynadığımız mobil oyun arkadaşlar Asphalt 8. Bakalım nasıl olacak. Hemen bir yarışa girelim. Ben bayağı bir oynadım bu oyunu. O yüzden iyi bir arabam var ve oyuna girdik. Bekliyoruz. Şimdi bekleyelim. <laughs> Abi çok heyecanlıyım ya. İlk facecam'li videom. Tabii direkt sadece facecam'li video çektim ama böyle oyun oynarken facecam'li video çekmedim hiç. Sen bir geber kardeşim. Sonra sana geliyorum. Dur dördüncü. Dur üçüncüye gidelim. Dur direkt birinciye sataşak. Hoppa. Lan çekil. Evet şimdi şöyle bir dönme sefası yaparsak güzel olabilir. Hoppa. Evet dön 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 dön. Evet hemen şöyle. Hop. Bala. Hoppala ve de cuppala. Bura bağcılar. Welcome to cehennem. Evet şimdi döndük. Kimse bizi geçemez. Biz en büyüğüz. Şimdi hemen şöyle düz gidelim. Şu köprüden çıkalım. Evet. Çok iyi gidiyoruz şu anlık. Şöyle döndük mü de birinci olma sefası. Oley. Birinciyim. Birinciyken ben. Evet şimdi kaç?
Daha sesli konuş.
Kaç? Bakalım kaçıncı olacak? Merak ediyorum. Açıkçası. Ama adamlar gözükmüyor bile. Kesin biz kazandık abicim. Abi yine mi? <laughs> Ölecektim ya. Herkesi enkaza tutturup tabi gelince farkı koyuyoruz. Fark çaktık o kesin yani. O baya baya kesin.
Evet, bitti. Arkadaşlar önceki denememde birinciyken bir anda üçüncü oldum. Nedeni de şurada öldüm. Neyse. Evet, adamlar daha yeni geçiyor. Evet. Birinci olma keyif. Şimdi arkadaşlar. Evet, birinci olduk. Yeni skor. Düşük pil. Geçiyor. Evet. Ve evet arkadaşlar, pek fazla olmadı. Yani çok kısa oldu ama özür dilerim. İlk facecam'li video olduğu içindir bu herhalde. <laughs> Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın kanalıma ve tabii ki de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir like patlaması istiyorum ilk facecam'li videomuz için. Sizi seviyorum ve bye bye.